Sağlık Örgütü, şuradan gidiyorum bakın. Glikoz altı fosfat dehidrogenaz hastalığı ile ilgili glikoz altı fosfat dehidrogenaz enzimi, biliyorsunuz en sık görülen enzim eksikliği insanoğlunda, eksikliği ile ilgili yeni bir tablo oluşturmuş. Ve de bu özellikle Harrison Internal Medicine yeni baskıya ve özellikle hematolojide soru gelen ana textbook'a girmiş. Şimdi bakın, bu glikoz altı fosfat dehidrogenaz enzim eksikliğinde öncelikle şunu anlatayım. Bunun da bir homozigot, bunun da bir heterozigotu var. Aynı orak hücreli anemi gibi. Şimdi heterozigotsa X'e bağlı geçtiği için heterozigot olan formda hanımefendiler taşıyıcı oluyorlar. Herhangi bir problemleri olmuyor. Özellikle beyefendilerde hemoliz görülüyor. Ama homozigot olan hem kadında hem erkekte hemoliz bulgusu yapabiliyor. Bu homozigot çok nadir olduğu için biz genelde kadınlar taşıyıcıdır, erkekler hasta olur diye anlatıyoruz. Ama homozigot formda kadında da hemoliz semptomları görülebilir. Bunu unutmayın. Önemli. W H O sınıflaması G altı P D beş tipi ayırmış arkadaşlar. Aman bu gelir. Söyleyeyim. Çok göze çarpıyor çünkü. Özellikle seviye seviye. Seviye bir, seviye iki. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Benim yine amigdala karıştı. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. Bakın enzim aktivitesiyle bunları ayırmış. Ve o enzim aktivitesinde ne olduğunu sormuş. Hemolizin derecesini sormuş. Enzim aktivitesi hiç yoksa, özellikle hiç enzim yok, G altı P D'ye ait hiçbir şey yok. O zaman bu hastalar kronik hemoliz hastası oluyorlar. Devamlı hemoliz var. Enzim aktivitesi yüzde onun altında, evre iki, seviye iki. O zaman bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Aynı evre üç gibi yüzde on ila altmış arası enzim aktivitesi olursa evre üç oluyor. iki ve üç ortak. Akut hemoliz atakları oluşuyor. Akut hemoliz atakları oluşuyor. Ve bu arkadaşlar epizotlar halinde karşımıza geliyorlar. Aman hocam. Burası önemli. Unutmamak gerekecek. Aman aman aman. Peki. Buraya epizot yazıyorum. Bakın tuz, bu tablo bittikten sonra bambaşka bir yerde de size epizot anlatacağım. Tamam, aman hocam burası önemli. Eğer yüzde altmış ila yüzde yüz elli arasındaysa G altı P D aktivitesi, enzim aktivitesi, o zaman bu hastalar asemptomatik. yüzde yüz ellinin üzerindeyse zaten asemptomatik.
Çok tehlikeli bir soru olur. yüzde yetmiş verir asemptomatik, yüzde kırk verir akut epizot, akut hemoliz atakları, yüzde beş verir akut hemoliz, hiç enzim yok der kronik hemoliz. Aman hocam bakın tıpta uzmanlık sınavı denildiğinde epizot kelimesi çok önemli bir kelime. Hemen şimdi yazdık akut hemoliz epizotları, atakları, G altı P D. Kesinlikle unutmuyoruz. Aman hocam. Epizot deyince epizodik flashing. Bakın meşhur feokromositomanın kesinlikle sorularda verilen bilgisidir. Epizodik bayılma ya da bilinç kaybı. Epizotlar halinde derse kesinlikle insülinoma arayın soruda. Tamam, aman arkadaşlar. Aman buraya dikkat. Epizodik flashing'de feokromositoma dedik. Epizodik bayılma bilinç kaybında insülinoma dedik. Bunlar bizim için önemli arkadaşlar. Çok iyi bilinmesi gerekecek yerlerden bir tanesi. Epizodik hemoliz, akut epizodik hemoliz atakları yaşıyorsa G altı P D olarak karşımıza çıkabiliyor. Glikoz altı fosfat dehidrogenaz enzim eksikliği olarak karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bizim için çok önemli yerlerden bir tanesi. Aman epizodu gördüğümüzde de bu üçünü hatırlarsak çok önemli bir yere gelmiş olacağız arkadaşlar. İyi bilinmesini istediğim yerler aman. Peki şimdi W H O sınıflamasında G altı P D'yi sizler için koydum.